Esselamu Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda LM Studio programını bilgisayarımıza yüklemiştik ve daha sonra bu program üzerinde iki tane yapay zekayı çalıştırmıştık. Biliyorsunuz ChatGPT ücretsiz olarak bu programlar üzerinden kullanabiliyorduk. Şimdi ise burada yüklemiş olduğumuz ChatGPT'yi kod editörü üzerinden nasıl kullanabiliriz onu göreceğiz. Kod editörleri sayesinde çok farklı programlama dillerini çalışmalarımızda kullanabiliyoruz. Ben burada Visual Studio programını kullanacağım. Yani LM Studio'ya yüklemiş olduğumuz ChatGPT yapay zekasını kod editöründe kod yazması için görevlendireceğiz. İlgili adresten programı yükleyebilirsiniz. Ben daha önce yüklediğim için kurulum adımlarını göstermeyeceğim. Hemen şu şekilde programımızı görüyorsunuz. Programı kurduğunuz zaman burada sayfalar karşınıza gelecektir. Onları kapatabilirsiniz. Şu an Explorer kısmındayız. Görmüş olduğunuz gibi. Buradaki işlemleri sonra anlatacağım. İlk işimiz bir tane eklenti yüklemek olacak. Burada Cline dediğimiz bir tane eklenti var. Bu eklenti sayesinde bilgisayarımızda yapay zekaları kullanabiliyoruz. Arama bölümüne bu şekilde yazdığınız zaman karşınıza gelecektir. Install diyoruz. Açılan sayfada tekrar install bölümüne tıklıyoruz. Aynı zamanda burayı tercih ettikten sonra sağ tarafta böyle bilgiler bulunmakta. Bunları da okuyabilirsiniz. Neler yapacağınızı, nasıl çalışmalar yapacağınızı detaylı bir şekilde anlatmışlar. Evet, eklentimiz kuruldu. Şu alt tarafta görmüş olduğunuz gibi Cline yazıyor. Buraya giriş yapıyoruz. Tabi bu eklentiyi kullanmanız için kullanıcı girişi yapmanız gerekiyor. Buradaki butona tıklıyoruz. Eğer Gmail'iniz aktif durumdaysa Gmail'inize giriş yapabilirsiniz. Tabi ben mailimle daha önce üye olduğum için buradaki bazı adımlar sizde farklı çıkacaktır. Bu ekranla karşılaştığınız zaman sağ taraftaki bölüme tıklıyorsunuz. Burada bir uyarı penceresi karşımıza geliyor. Uygulamayı aç diyoruz. Open diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi eklentimiz açıldı. Artık yapay zekayı kullanabiliriz. Tabi öncelikle ayarları yapmamız gerekiyor. Şu kısma tıklıyoruz. Buradan kendimize göre ayarları değiştirebiliriz. Tamamını seçelim. Şu kısmı şu an iptal edelim. Diğer yerlere şu an dokunmuyoruz. Burası tamam. Yani şu şekilde tekrar gösterelim. Şimdilik bu kısımlar böyle kalsın. Daha sonra en alt tarafa geliyoruz. Buradaki yazıya tıklıyoruz. Biz LM Studio üzerinden kullanacağımız için şuradaki kısmı seçtikten sonra LM Studio yapacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi çok farklı tercihler var. Oralardan API alırsanız eğer oradaki yapay zekaları kullanabiliyorsunuz. Biz şimdi LM Studio'dan alacağız. O yüzden burayı tercih ettik. Daha sonra şu kısmı seçiyoruz. Burada bir adres yazmamız isteniyor. Hemen LM Studio'ya geliyoruz. Developer bölümünden buradan ChatGPT'yi seçmemiz gerekiyor. Yalnız şuradaki kısmı tercih edelim. Daha sonra ChatGPT'yi tercih ediyoruz. Bakın burada token bölümü var. Şuradaki tamamını alalım. Burada uyarı verdi. Aşağıya dokunmuyorum. Modeli yükle diyorum. Tekrar tercih edelim. Şuradaki uzunluğu maksimum yaparsanız iyi olacaktır. Yalnız ben de maksimum yaptığı zaman hata verdi. Biraz daha düşürelim.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir ekran karşımıza geldi. İsterseniz bu programı Türkçe yapabilirsiniz. Ayarlara girdikten sonra buradan Türkçe ayarı var. Buradan kapatalım. Şimdi programda şu bölümü aktif yapıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi hemen adres karşımıza geldi. Kopyalıyoruz ve daha sonra şu kısma geliyoruz ve yapıştır diyoruz. Buradan modelimizi tercih edeceğiz. LM Studio yüklemiş olduğumuz buradaki yapay zekalar karşımıza geldi. Üsttekini tercih ediyoruz. Çünkü buraya bu yapay zekayı yüklemiştik. İsterseniz diğer yapay zekayı da yükleyebilirsiniz. Ancak bilgisayarın durumuna göre kaldırmayabilir. Eğer diğeriyle çalışacaksanız mesela Qwen 3'te şuradan şu butona tıklıyorsunuz ve burayı siliyorsunuz. Tekrar diğerini basıp aynı bu şekilde yüklüyorsunuz. Adres zaten değişmiyor. Sadece modeli tercih edeceksiniz buradan Qwen diye, o kadar. Böylelikle istediğiniz yapay zeka ile çalışabilirsiniz. Daha sonra burası bitti. Yine aynı bölüme tıklayalım ve kapatalım. Şimdi yapay zekadan kod yazmasını isteyeceğiz. Dosyalar oluşturacak. O yüzden Explorer kısmına giriyoruz. Buradan Open Folder diyeceğiz. Ben masa üstüne daha önce şu şekilde yılan oyunu diye bir tane klasör oluşturdum. Bu dosyayı açıyoruz. Aç dedikten sonra masa üstünü tercih ettik. Yılan oyunu diyoruz. Klasör seç diyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi klasörümüz seçildi. Tekrar Cline eklentisine geldik. Yalnız programı ilk defa yüklediğim zaman Git diye bir şey var. Bunu resmi sitesinden indirmemiz gerekiyor. Bu şekilde bu siteye giriyorsunuz ve daha sonra buradan uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Bilgisayarımıza indi. Uygulamayı çalıştırıyoruz. Bu şekilde bir yükleme ekranı karşımıza geldi. İleri diyoruz. İleri diyoruz. Daha sonra bütün adımları hiç değiştirmeden ileri diyoruz. Ve kurulumumuzu yapıyoruz. Daha sonra buradaki kısmı kaldıralım ve finish diyelim. Bu sayfada işimiz bitti. Aşağıya indirelim. Şimdi Git'i kullanmamız için programı tekrar kapatıp açalım. Tekrar eklentimize gelelim. Buradan tekrar ayarlarımıza bakalım. Görmüş olduğunuz gibi ayarlarımız aynı şekilde duruyor. LM Studio'ya gelelim. Şuradan çalışmamızı tekrar açalım. Evet, bağlantımız tamam. Aşağıya indirelim. Şimdi yapay zeka ile konuşalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an cevap vermeye doğru gidiyor. Mesajımızı aldı. Yalnız şuradaki bakın burada etkinleştir kısmı var. Burayı etkinleştirirseniz iyi olur. Çünkü biz şu an VS Code programını kullanıyoruz. Oradan bir istekte bulunuyoruz. Eğer orayı açmazsanız burası çalışmayacaktır. Onu da unutmayın. Alt tarafa baktığımız zaman da bu şekilde ilerlemeleri görmektesiniz. Biraz sonra bakın cevaplar burada karşımıza gelecek. Evet, görmüş olduğunuz gibi cevabını verdi. Merhaba. Burada İngilizce olarak yazmış yalnız. Bundan sonra ne yapmamı istersiniz demiş. Şimdi kendisinden bir oyun yazmasını isteyelim. Evet, ilk denememizde başarısız oldu. Şimdi tekrar deneyeceğiz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi yapay zekamız burada kodlarımızı yazdı. Index.html şeklinde bir dosya oluşturdu. Biraz önce şurası boştu biliyorsunuz. Hemen bu şekilde bir dosya yaptı. İçine kodları yazdı ve yılan oyununu oynayacağız. Bakalım düzgün yazdı mı hep beraber göreceğiz. Yalnız biraz önceki konuşmamızı sildim. Yeniden bir konuşma başlattım. Çünkü index.html dosyasını oluşturdum dedi, oluşturamadı. O yüzden tekrar yeni konuşma yaptım. Şu kısmı tekrar sildim. Şu butona tıkladım. Yok ettim. Tekrar buradan yeniden yükledim. Bu şekilde yeniden ayarladım. Ondan sonra tekrar çalıştırdığım zaman şöyle gösterelim. Yılan oyunu yazmanı istiyorum dedim. Yılan yön tuşlarıyla hareket etsin. HTML olarak yazmanı istiyorum. Yılan önce yavaş hızlı hareket etsin. Her kare yediğinde biraz hızlansın dedim. Bu kadar, yani çok fazla bir detay da vermedim. Bu şekilde bir açıklama yazdım. Daha sonra burada kendisi uğraştı ve kodları yazdı. Yalnız bilgisayarımın özellikleri yeterli gelmedi. Çok yavaş bir şekilde kodları yazdı. Yani ben bu konuşma bölümünde, sohbet bölümünde sormuş olsaydım orada daha hızlı yazacaktı. Hemen HTML dosyasını oluşturup yılan oyununu oynayabilirdim. Ancak çok fazla vaktimi aldı bu şekilde yapmak. O yüzden bilgisayarınızın özellikleri çok iyiyse daha hızlı bir şekilde kodları yazacaktır. Eğer bilgisayarınızın özellikleri iyi değilse sizler de sohbet bölümünden konuşarak bu kodları yazdırabilirsiniz. Buraya hiç gerek yok diyebiliriz. Tabi bilgisayarınız iyiyse ve kod yazıyorsanız bu özellik sizin için çok yararlı olacaktır. Şimdi oyunumuza bakalım. Hemen klasörü açalım. Oradan oyunumuzu çalıştıralım. Burada index.html diyor. Çift tıklayıp açalım. Evet, burada kırmızı bir nokta var. Yukarı ok tuşuna basıyorum ve hemen başladı. Yön tuşlarım yukarı aşağı sağ sol çalışıyor. Kenarlara değdiğimiz zaman ölecek miyiz bakalım. Ölmemişiz. Bunu tabi belirtebiliriz. Kodları ona göre tekrar yapay zeka yazacaktır. Kendine değsin. Evet, kendine değdiği zaman görmüş olduğunuz gibi oyun yeniden başladı. İsterseniz burada puan da yazdırabilirsiniz. Kaç tane yediğini gösterebilirsiniz puanla. Oyunumuz gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Buradan kapatalım. Yeni bir konuşma başlatmak istersek sanırım şu artıya basmamız yeterli olacaktır. Bakın daha önceki konuşmamız da burada duruyor veya history dediğimiz bölüm var. Sanırım burada gözükebilir. Şu kısma bastık. Yeniden konuşma başlatabiliriz. Veya tekrar eskisine girelim. Buradan sanırım konuşmayı devam ettirebiliriz gibi geliyor. Evet, onları sizler denersiniz. Çünkü bilgisayarımın özelliklerinden dolayı çok yavaş bir şekilde çalışıyor. En azından bunu da sizlere göstermiş oldum. Böylece çalışmamızı burada bitirmiş olduk. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.